Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle evde kolayca yapabileceğiniz, hem sağlıklı hem de çıtır çıtır bir tarif paylaşacağım. Fırında baharatlı patates cipsi. Üstelik dışarıdan aldıklarınızdan çok daha lezzetli. Haydi hemen başlayalım. Malzemeler: dört adet büyük boy patates, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı sarımsak tozu isteğe bağlı, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Patatesleri incecik dilimlememiz gerekiyor. Bunun için bir mandolin rende kullanabilirsiniz ya da bıçakla dikkatlice dilimleyebilirsiniz. İnce dilimler çıtır cipsin sırrı. Patateslerimizi dilimledikten sonra geniş bir kaba alıyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağını döküp baharatlarımızı ekliyoruz. Her dilimin iyice baharatlanması için güzelce karıştıralım. Bu işlem gerçekten keyifli. Şimdi patateslerimizi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine tek tek diziyoruz. Üst üste gelmemelerine dikkat edelim, yoksa çıtır olmazlar. Fırınımızı önceden iki yüz dereceye ayarladık. Şimdi patateslerimizi yaklaşık yirmi ila yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Ve işte karşınızda fırından yeni çıkmış, mis gibi baharatlı patates cipslerimiz. Dışı çıtır çıtır, içi hafif yumuşak. Yanına yoğurtlu bir dip sos hazırlarsanız tadına doyum olmaz. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarifi deneyenler yorumlarda benimle paylaşabilir. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.